Hepinize merhaba örümcek ailesi. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün dostlarım dileklerinizi yerine getiriyorum serisi kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Evet dostlarım, çok seviyorsunuz bu seriyi. Sizin dileklerinizi yerine getiriyorum. Hem siz videoya katılıyorsunuz, hep beraber video çekmiş oluyoruz arkadaşlar. Hem isminiz çıkıyor. Çok güzel bir şey bence arkadaşlar. Daha fazla böyle dilek videosunun gelmesini, daha fazla isminizin çıkmasını istiyorsanız videoya like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hemen şu an alt taraftaki beğeni butonuna kırıp örümcek ailemize katılmadıysanız hemen katılıp tuşuna basıp, yani abone ol butonuna basıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, bu arada sihirli cinimiz nasıl geldiğini de söyleyelim. Arkadaşlar sihirli cinimiz sizin like sayınıza göre geliyor arkadaşlar. Evet, ne kadar çok like atarsak o kadar hızlı geliyor. Mesela sihirli cin hemen gel hadi.
Dostum birazcık daha iste ya.
Ee, arkadaşlar hadi bakalım. Sihirli cin, yardıma ihtiyacımız var. Lütfen gel. Heh, heh, işte geldi. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk sahip.
Heh, hadi bakalım şimdi gelin bakalım bizi şuraya götürelim. Enes sen beni takip et hızlıca. Arkadaşlar bakın, ya da durun bakın size şunu göstereceğim. Bakın sihirli pelerinimizle bakın yukarıdan yıldız düşürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yıldız düşüyor. Bakın gördüğünüz gibi yıldız düştü. Tam göremediniz de. Neyse durun. Hatta göstereceğim size ya arkadaşlar, görmeden olmaz. Şimdi şöyle atlayalım bakın. Arkadaşlar şimdi canımız azaldığı zaman bakın yukarıya bakalım. Gördünüz mü? Yukarıdan bize can geliyor arkadaşlar. Bu da böyle sihirli bir pelerin. Bir önceki bölümümüzü izlemediyseniz hemen izlemeye gidin arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bir sürü dilekler diledik ve efsanevi şeyler var arkadaşlar. Belki isminizi orada görebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada dilek yazmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Her videonun başında dediğim gibi hemen yan tarafta alt tarafta yorum yap kısmından dileklerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben o dileklerinizi çekip alıyorum. Hatta zaten şu an ekranda da bir sürü yorum görmüşsünüzdür arkadaşlar. İsminizi de orada görürsünüz. Haberiniz olsun. Şimdi hemen sihirli cinler ne zaman gelir ki acaba?
<laughs> Dostum hemen geldiler ben. Arkana baksana.
Geldiler. Aa, oha çok hızlı. Arkadaşlar hemen hızlıca gidelim. Evet, dileklerinizi yazın yorumlara. Yorumlara yazın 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 yorumlara arkadaşlar. Evet bakalım kimler dilek yazmış. Evet, videoyu like atıp kanala abone olanların ismi daha çabuk öne geliyor. Evet arkadaşlar ve ilk dileğimiz geliyor. Taklitçi kedi demiş ki arkadaşlar, e, yorumlardan seçtim. E, zengini uzaylıya çevir ama ilk önce zengin lazım arkadaşlar. Zenginin buraya gelmesini diliyorum öncelikle. Heh, hoş geldin zengin.
<laughs> Dostum yeter artık. <laughs>
Ağlama ağlama. <laughs> Şimdi evet sihirli cin, senden dileğim zenginin uzaylıya dönüşmesini istiyorum.
Emredersiniz efendim.
<laughs> Şuna bakın. <laughs> Zengin. Ne diyor ya bu?
Efendim, Türkçe yani dünyalıca bilmiyor.
Ha, zengin.
Ne diyorsun ya? <laughs> Böyle kalsın birazcık, kimseye derdini anlatamazsın. Biraz böyle kalsın. Arkadaşlar yorumlara yazın, başka nelere dönüştürelim bu zengine. Ee, bir sonraki dileğimize geçelim hızlıca arkadaşlar, vakit kaybetmeden hepinizin yorumlarını okumaya çalışıyorum. Halil Kabila demiş ki abi dünyanın en büyük köpeğini dile demiş arkadaşlar. Evet, dünyanın en büyük köpeğini istiyorum.
Emredersiniz efendim.
Allah! Ah, ah, çok korktum. Arkadaşlar oha, şuna bakın. Enes'le üst üste çıksak bile bu köpeği geçemiyoruz be. Yuh, şuna bak. Enes. Ah, ne diyor bu be?
Dostum, dostum adı ne olsun?
Aynen arkadaşlar, bu köpekçiğimizin adı ne olsun? Şuna bakın. Arkadaşlar kocaman dev bir köpek. Bir dakika, bu daha da büyüyebiliyor mu?
Emredersiniz efendim.
Ben sadece sormuştum. Bu ne? Oha, daha da büyüdü. Arkadaşlar bu sonsuza kadar büyüyen bir köpeğimiz var. Ve bizi korur.
Evet dostum, artık bir koruma köpeğimiz var.
Aynen. Arkadaşlar bu köpeğimizin adı ne olsun? Yorumlara yazın bakalım. Hadi hadi. Bence Karabaş çok mantıklı. Veya farklı bir şey de olabilir arkadaşlar. Ya da bir köpeğiniz olsa ne ismini vermek isterdiniz arkadaşlar? Hayalinizi gerçekleştiriyoruz sonuçta bu videolarda arkadaşlar. Bence e, köpek isminde de sizin hayalinizi gerçekleştireyim ve isimleri yazalım arkadaşlar. Evet, bir sonraki dileğimize hızlıca geçelim arkadaşlar. Alperen Kaynar demiş ki arkadaşlar, zengini içeceğe çevir ve kendine de bir adet bilgisayar iste demiş. Peki zenginin içecek olmasını diliyorum ve kendime de bir adet güzel bir oyuncu bilgisayarı istiyorum.
Dileğiniz benim için bir emirdir efendim.
Hani aha, bu ne be? Arkadaşlar bu ne? Oyuncu laptopu ve <laughs>
Dostum bu ne? Öf, çok kötü. Kolam oldum şimdi.
evet arkadaşlar <laughs> kola oldu. Of, bu yaz gününde arkadaşlar şu zengini içeyim mi? Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. İç derseniz içeceğim. Ne yapayım? Arkadaşlar ama şimdi o pistir ya. Kendimi e, virüsleyemem.
Bence de hiç bulaşma dostum.
Aynen arkadaşlar, böyle kalsın. Belki e, şuradaki köylülerden biri bu sıcak havada terler. Belki seni içer.
Yok dostum, lütfen engel ol.
Bakalım arkadaşlar, buradaki köylerde yönetiyorum. Sonuçta bu köyün bir de kralıyım. Önceki bölümleri izlemediyseniz söyleyeyim şimdi. Oruçhan Türkmen demiş ki arkadaşlar, demiş ki abi senin aslanın olmasını dile, eğitimli, senin yanında seni korusun demiş. Doğru, bir tane eğitimli aslan istiyorum.
Emredersiniz efendim.
Hani? Oh, oh, bu ne?
Arkadaşlar oha, aslana bakın. Bir dakika, şimdi benim dediğimi mi dinleyecek? Aa, kolyesi de var. Bir dakika. Şimdi e, aslan bana bak bakalım. Oo, baktı. Otur bakalım. Allah'ım, oturdu bir de. Şuna bakın. Oha arkadaşlar, eğitimli bir tane aslanımız oldu ha. Enes dikkat et ha, bana kızmadan önce bu aslanı düşünürsün.
Tamam dostum ya, bana da dilesinler mi?
Tamam tamam, bir sonraki bölümde sana da dileyeceğiz. Merak etme. Belki sana jaguar dileriz arkadaşlar. Aa bakın kolyesi de var. Neyse dostlarım, bir sonraki bölüme geçelim. Of, şu köpek de kocaman. Evet, Mustafa Ekin de demiş ki arkadaşlar, abi elmas korumalar iste. Evet, elmas korumalar istiyorum.
Emredersiniz dile.
Hani yoklar, neredeler ki? Allah Allah, yok. Oh, bu ne be? Oha arkadaşlar, şunlara bakın. Bunların hepsi beni mi koruyacak şimdi?
Dostum sanırım hepsi senin adamın.
Oha arkadaşlar, şuna bakın, güzel bayağı, hem de arkadaşlar nasıl diyeyim, güçlü gözüküyorlar. Çok iyiler, çok iyiler. Tamamdır artık dostlarım, zengin, sana demiyorum he, zengin bir gibi kötü insanlar bana saldırmaya çalıştığında arkadaşlar, bakın burada koskocaman elmas kalkanları kılıçlarıyla beni korumaya hazır bir ordum var arkadaşlar.
Efendim?
Bir sonraki dileğimize bakın. Ahmet Ali Doğan demiş ki arkadaşlar, Samancı'yı inek yap ne olur demiş. Peki Samancı da arkadaşlar zenginin yaveri gibi bir şey, yani onun yardımcısı gibi bir şey ve Samancı kaçmış. Samancı'yı buraya getirir misin? Hoş geldin Samancı.
Ha, nasıl geldi buraya be?
Dur bakalım.
En son ben, ben yurt dışına çıkmıştım.
<laughs> Benden kaçabileceğini mi sandın? Evet, ineğe dönüşmesini diliyorum.
Emredersiniz sahip.
<laughs> İşte eğer canın kola çekerse burada hiç...
İçme sakın içme, benim ben. Ha? Zengin kola mı öldün? Evet ya, of fakirin işleri. Mö.
Sen böyle konuşmaya devam et. Şimdi arkadaşlar bir sonraki dileğimize bakalım. Güler'e Kerimova demiş ki arkadaşlar, cinden renkli elmas makinesi iste demiş. Evet, renkli elmas makinesi istiyorum.
Hemen efendim.
Evet arkadaşlar bakalım. Hani Allah Allah, çalışmadı. Bu niye çalışmadı ya? Hani ah işte arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Tamamdır. Renkli elmas makinemiz de çalışıyor. Çok güzel. Arkadaşlar sınırsız renkli elmas fabrikamız var. Bakın bastık mı bir daha veriyor. Çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar bir sonraki dileğimize bakalım. Çok güzel dilek dilemişsin dost. Sultan Celeran demiş ki arkadaşlar, örümcek çocuğa bisiklet iste demiş. Evet, bir tane bisiklet diliyorum. Aa arkadaşlar şuna bakın, ne kadar güzel. Şimdi ben bunu bir örümcek çocuğa götürüp şöyle koyayım arkadaşlar. Dışarı çıktığında görsün bakalım güzel bisikletini arkadaşlar. Bir sonraki dileğimize geçelim hızlı. Nurcan Bozdağ demiş ki oha, efsanevi bir dilek. Abi senin ve Örümcek kızı, örümcek çocuğu. Bir de Enes olsun arkadaşlar. Enes yazmamış ama Enes'in sihirli cin olmasını dile demiş. <gasps> Çok güzel olmaz mı Enes?
Dostum mükemmel olur ya.
Aynen, dileğim bu. Ama ilk önce örümcek çocuk ve örümcek kız da gelmeli. Evet, dileğimizi hadi gerçekleştir.
Ay ne oluyor? Babacığım niye geldik buraya bir anda?
Durun durun durun. Evet, dileğimizi gerçekleştir hemen.
Emredersin sen.
Ah, bu arada arkadaşlar elimdeki saati sormadan söyleyeyim. Hemen getirdim arkadaşlar. Saatimi çıkardıydım, rahatsız ediyordu. Şimdi geri taktık. Şimdi bakayım. Oo arkadaşlar aynı gördüğünüz gibi bizim de şimdi dileklerimizi yerine getirme gücümüz mü oldu?
Evet aşkım, sanırım öyle oldu.
Birader şimdi biz bir dilek dile bakalım.
Hmm, vallahi şu an karnım çok acıktı. Bir hamburger olsa da yesek. Enes keşke bana bir tane hamburger ye- dileğini yerine getirebilsen.
Hemen yapıyorum.
Oo <laughs> arkadaşlar şunu. <laughs> Oha, bir dakika. Şimdi istediğimiz dilekleri şimdi ama kendi dileklerimizi kendimiz yapamıyoruz ki. Başkalarının dileğini yapmamız lazım arkadaşlar ya. Kötü yanı o işte. Ama olsun dostlarım. Ailem sihirli cin oldu. Artık buradaki sihirli cine gerek kalmadı ama yine de arkadaşlar bu sihirli cine diğer videolarda yine çağıracağım. Çünkü artık o da bizim ailemizin bir parçası oldu arkadaşlar. Şimdi hemen dostlarım ekranda çıkan videolara tıklamayı unutmuyorsunuz. Buraya kadar izleyenler videoya like atmayı kesinlikle unutmasın arkadaşlar. Ve bir de dostlarım ekranda çıkan videolara tıkladınız mı? Tamam, başka ne diyecektim unuttum ya. Ha şey şey. Ee, örümcek ailemize katılmadıysanız arkadaşlar hemen abone ol butonuna basarak katılabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara direkt yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Dileklerinizi yerinize getiriyorum. İsminizi okuyorum. Haberiniz olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.